Bugün sizlerle beraber nasıl üç tane animasyon yapalım onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce Google'a giriyorsunuz. Yani plushları. Sonra arkadaşlar buraya şunu yazıyorsunuz. P S üç yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar üçte ikide değil yani. Sonra arkadaşlar bunu yüklüyorsunuz. Şöyle aç diyeceğiz ama biraz da. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hepsini yapmanız için size göstereceğim. Mesela burada chapter diyorsunuz. İndir, varsa size indirin. Yani. Chapter indiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar ee, seçim indiriyorsunuz. Şu. Şunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra hepsini. Şimdi arkadaşlar nasıl işte animasyon yapacağım, onu, yap, yapılır onu göstereceğim. Şimdi YouTube'a geliyorsunuz arkadaşlar. Pirisma üç D Pirisma üç yazıyorsunuz. Sonra istediğiniz karakteri alıyorsunuz Shift dörtten. Ben Shift dört patch edeceğim. Shift dört patch daha iyi. Yani böyle daha iyi oluyor. Download. Download. Tam böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Şunu yazıyorsunuz yani. Şöyle. Yani şöyle yazıyorsunuz. P S beş Shift dört patch download. Böyle. Bekle arkadaşlar. Tamam, açıldı. Ben buradan bunu alabilirim belki de bakayım.
Halleye bir halle oluyor, kutlamalar başlıyor.
Mesela arkadaşlar bulup geliyorum. Arkadaşlar bunu açıyorsunuz. Sonra arkadaşlar arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan. Şöyle şuradaki açıklamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuna giriyorsunuz. Şuna. Bekle arkadaşlar daha iyi göster.
Lan ne alaka?
Ne lan?
Bu efekt ne lan böyle? Aga var ya, acıyım acı yandırım.
No. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorsunuz. Bu iki drive diyor. Yani onu alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu aldıktan sonra açılsın. Sonra arkadaşlar buradan sonra buraya giriyorsunuz bu indirme şey, indirme şeyini. Sonra arkadaşlar bunu böyle yapın. Sonra arkadaşlar buradan yine de indiriyorsunuz. Ve sonra indiriyor arkadaşlar. Buraya ayrıntılar diyorsunuz. Başta F N A F, F N A F serisi gelecek ama dört alakalı. Yani dört F N A F diye bir video gelecek. Bunu yükledim. Sonra arkadaşlar onun videosunu açacağız. Şimdi arkadaşlar bu yükleniyor. Ben yükleyene kadar bekliyorum. Arkadaşlar ben şu video içinde şu vardı. Şunu yapayım. Şimdi arkadaşlar bunu mesela yüklediniz. Yüklendikten sonra gittikten sonra arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Kapatıyorsunuz şurayı. Sonra arkadaşlar şuradan Prisma üç, yani Secver'e giriyorsunuz. Secver. Hmm.
Sonra arkadaşlar biraz kaydırıyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Buradan dovalat var bak. Burada dovalat var. Dovalatı e, basıyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz ne, ne demiştim ben? FNAF demiştim. FNAF nerede bakalım? Dur arkadaşlar ben bekle yapayım ben yapayım ben. Evet arkadaşlar bulduk şunu. Bunu sadece bir kere tıklıyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar. Sadece bunu bir tekrar bir kere tıklıyorsunuz. Sonra çıkart diyorsunuz. Çıkart dedikten sonra arkadaşlar buradan giriyorsunuz böyle şu cihaz hafızası diyorsunuz. Hiçbir bas, hiçbir şey basmıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Şuradaki şey gitmeyecek. Şuradaki şey gitmeyecek. Sonra arkadaşlar buradan biraz da iniyorsunuz. Android diyorsunuz. Android. Android dedikten sonra data diyorsunuz. Data. Data açılmazsa arkadaşlar ben yap, onu gö gösteririm şimdi arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar buna iniyorsunuz, iniyorsunuz. Pirisma üçü direkt sonra yapacaksınız arkadaşlar. Sonra burada arkadaşlar şey var. John pirisma üçte. Yani pirisma üçte. Ve orada arkadaşlar buna basıyorsunuz. Sonra flash diyorsunuz. Press diyorsunuz. Sonra aç basıyorsunuz ona. Seçin şu aç indiriyor arkadaşlar. Yani koyuluyor oraya. Evet arkadaşlar yükleniyor. Diğer şeyi de göstereceğim. Sonra sonra nasıl yaptınız yapacağını göstereceğim. İndiriyor şimdi. Ben yapmış bunu almıştım. Sadece tuvalet bunu almıştım. Şunu aldım. Bu oldu bu arkadaşlar. Şunu aldım. Size göstermişler yapımını. yapımını. Bunu almadım galiba. Evet arkadaşlar bunu almamışım. Ben bunu aldım geleyim. Şimdi arkadaşlar ilk önce Titan'ımı aldım. Siz karakter alabilirsiniz. Ben size gösterdim. Şimdi arkadaşlar bu yükleniyor. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi ne yapacaksınız gösteririz. Pismiş seçimlere giriyorsunuz. Ben bunu tekrar anlatayım size. Çünkü ben de ben bak girmiştik başta. Ben sana göstereyim. Şimdi çıkartıyorsun. Evet arkadaşlar ben tekrar size göstereyim. Ben şimdi yaptım arkadaşlar. Oldu yani. Böyle açıyoruz arkadaşlar. Şimdi oluyor. Bak arkadaşlar oldu. Titan burada var. Mesela burada böyle yapmış adamlar. Ben böyle yapmak istiyorum. Mesela arkadaşlar arabası küçük arabası sonra nasıl yapacağız onu göstereyim size. Bayağı büyük tane arabası ama göstereceğim ve videosu atacağım ben kendim. Size yapabilirsiniz benden bakarak. Ben size bir şey demem. Böyle daha iyi bence. Şimdi arkadaşlar yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar size ilk önce. Şimdi arkadaşlar ben şeyini yapamadım onu. Bozulmuş. Şimdi arkadaşlar onu yapmak için de arkadaşlar şey yapacağım. Ee, şimdi arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Ben size kesecek göstereceğim bunları. Yaptım size bunu. Olmadı galiba. Arkadaşlar bu boss'u bu. Bence boss'u arkadaşlar. Bakın arkadaşlar olmuyor.
Olmadı. Bekleyin arkadaşlar, ben yapıp gideyim. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Ben o bakıcıdan diye olmadı. Şimdi arkadaşlar ben size, ben size göstereceğim şimdi. Şimdi nasıl Şimdi yetmişte bilim adamı ölmeyip G-Man'le vs atsaydı, G-Man gelseydi, bilim adamı ölmeseydi ve G-Man gelseydi ne olurdu? Şimdi arkadaşlar onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar almanız gereken şey şu. Bu kanalları arkadaşlar alıyorsunuz. Nereye, nereye, ne alıyorsunuz Titan'ı. Sonra arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Buna giriyorsunuz. Bunu giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan açıklamalara girip e, açıklamada mıydı bakayım. Arkadaşlar bu yorumlardaymış, yorumlardan bayağı iniyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan bizim alacağımız şey bu arkadaşlar, Science Tuvalet şeyi. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar Gmail alıyorsunuz buradan. Ben bak tekrar Gmail alacağım. Sen bunu bakmanız, alması gerekiyor. Buna bakmanız alması gerekiyor. Buradan bunu alıyorsunuz. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Açıklama gerek. Açıklama neymiş arkadaşlar? Şey buradan. Bunu arkadaşlar alıyorsunuz. Adam sana adını burada arkadaşlar, yani şurada bakın. Şu arkadaşlar şuradan açık yorumlardan burada var. Alabilirsiniz. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar sonra şey yapacaksınız. Titan ve Titan Speaker'ın burada var. Titan Speaker'ı almak için de arkadaşlar yorumlardan mıydı? Bakalım. Yok, bu açıklama değilmiş. Açıklama giriyorsunuz. Daha fazla diyorsunuz ve şuradan bunu alıyorsunuz. Buradan bunu alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunu bitirdikten sonra ben Titan'ı nasıl alacağınızı göstereceğim. Ben zaten İstanbul'dan diye ben almadım. Ama nasıl alacağınızı göstereyim. Bu siz karakter alabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle tane animasyon yapacağım. Siz benim gibi animasyon almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar burada var. Buradan iniyorsunuz, iniyorsunuz. Sonra arkadaşlar dur bekle, ben şuraya yazmayayım. Ha, tamam böyle yazacağız. Arkadaşlar şunu yazacağız. Zaten pirisma üçte doğal yani indirmek demek. Sonra arkadaşlar bu arkadaşlar galiba bakayım. Bu mu arkadaşlar? Ha, bu değil. Ben biraz da, birazcık da arayıp bakacağım. Sonra bulunacağım arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar video durunu unutmuşum. Gösteririm. Şimdi arkadaşlar buradaki şey buna gireceksiniz. Sonra gene açıklama gireceksiniz. Daha fazla diyeceksiniz. Burada, ha, burada. Bu nasıl indireceğinizi bilmiyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarda var galiba. Yorumlara basın. Popüler popüler değil. Sonra bakın arkadaşlar burada var. Bak şurada. Yorumlardan alabilirsiniz ya da şöyle böyle almak daha mantıklı yani yorumlardan alın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane yaptıktan sonra ben şimdi Gmail'i alacağım. G G-Man dört nokta sıfır pirisma üç download. Bunu yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu videoya giriyorsunuz. Ben bunu almışım sizden. Bunu görüyorsunuz yani şunu. Adı mesela şurada var. Şöyle şurada. Şimdi arkadaşlar bunu girdikten sonra açıklama giriyorsunuz. Açıklamadaki şurada şeye basıyorsunuz. Arkadaşlar ben eskiden almıştım ama bozulmuş olabilir. Ben şimdi yine buna basıyorum. Olmamış, olmamışsa ben başka bir tane bir yerden almıştım. Ona da bakacağız. Arkadaşlar bu, bu, arkadaşlar bu bozulmuş. O zaman bulayım da arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar buymuş. Bunu giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu bastıktan sonra açıklama giriyorsunuz.
Yepyeni bir deneyim. Hadi sen de
Bekleyin arkadaşlar. Açıklamadıktan sonra bu G-Man dört nokta sıfır download'ın altında banner'ı var. Onu tıklıyorsunuz mavi olan yere. Sonra arkadaşlar buradaki şuraya basıyorsunuz. İstediğiniz yere basıyorsunuz ama mavi bu yere basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar sonra açılıyor arkadaşlar. Bekleyin. Ben de hata olan ben ilk başta indirmiştim arkadaşlar. Az önce indirmiştim. Ben tekrar bakalım arkadaşlar olacak mı? Bakalım. Bekleyin arkadaşlar olsun. Bekleyin. Sonuç oluyor ama bende oldu sanırım. Ben demiştim. Ama arkadaşlar biraz böyle hatalı olabiliyor. Evet arkadaşlar ben sana indirmiştim. Bakalım indirmiş mi diye.